Merhaba, Hayata Destek Derneği'nden Aslı ben. İhtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını doğru kaynaklar ve çözümlerle karşılayabilmek, insani yardım aktörleri olarak bizim temel motivasyonumuz. Yuva Projesi bu kapsamda kurduğumuz güzel işbirliklerinden bir tanesi.
Ben Gizem, Hatay Samandağlıyım. Yuva ekibinin bir parçasıyım.
altı Şubat depremleri sonrasında bölgedeki en büyük ihtiyacın mekansal çözümler olduğunu gördük. Yaşam alanları, sosyal alanlar, çalışma mekanları olarak bu ihtiyacı Yuva Projesi ile gidermek için yola çıktık.
Bunun aslında deprem bölgesinde üretilebilmesi ve depremzedenin bu üretimin bir parçası olması, yani yerel bir istihdam sağlamak ve tabii ki prefabrik bir yapı modeli olduğu için de burada bunun monte edilmesinin daha hızlı ve sağlıklı olacağı kararı verildi. Hatay Samandağ'dayız şu an. Atölyemiz burada. Atölyede otuz kişi şu an istihdam edilmiş durumda. Hepsi yerelden ve kadın çalışanlarımız da mevcut. Modüler bir sistem, en basit şekilde kurabiliyorsunuz, sökebiliyorsunuz. Çevre dostu bir yapı modeli. Yapımız tamamen ahşaptan. Bor esaslı selülozik bir yalıtım malzemesi kullanıyoruz. Malzememiz alev almıyor. Malzemeye elle dokunabiliyoruz. Kimyasal hiçbir şey yok ve çatıda bir eğimimiz var. Bu eğim sayesinde yağmur suyunu topluyoruz. Topladığımız yağmur suyu, yağmur suyu deposuna, o depodan da tuvaletimize bağlanmış durumda. Pasif iklimlendirme en önemli özelliklerimizden bir tanesi. Zeminde ve duvarda menfezlerimiz var ve bu menfezler içerideki hava sirkülasyonunu sağlıyor.
Şimdiye dek Hayata Destek'in fonladığı yuvalar, özel ihtiyaç sahibi kesimlere hizmet için kuruldu. Çocuklar, engeli olan bireyler, kadınlar. Somut bir iyileşmenin parçası olduğumuz için çok mutluyuz. Daha fazla yuvayı daha çok ihtiyaç sahibine ulaştırabilmek için hayata destek olmanızı bekliyoruz.